Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalıma hoş geldiniz. İşten geldik ve düşündüm, taşındım. Sizlerle beraber bugün ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif patates mücver yapacağız hızlı bir şekilde. Bir nevi patates gözlemesi de diyebiliriz. Hızlı bir şekilde pratik yapacağız. Karnımız acıktı. Ne yapalım? üç tane patatesten, bir adet kuru soğandan, iki yumurtadan, maydanoz, dereotu elimizde varsa biraz karbonat, biraz muskat cevizi, tuz, karabiber, pul biberle beraber patates mücverimizi meydana getireceğiz. Görmüş olduğunuz tüm malzeme listesini videomun açıklamalar kısmında aynı bu ölçülerde yapacağım. En son kısmında da kaç tane olduğunu zaten videoyu izlerken sayabilirsiniz. Kendinize göre, ev ortamındaki kişi sayısına göre de siz onu artırıp azaltabilirsiniz. İster bir patatesten, ister iki patatesten oran orantı kavramı içerisinde yapabilirsiniz. Şimdi ev ortamında patates mücver, patates gözlemesi nasıl yapılıyor? Hemen başlıyoruz. Patates mücverimizde birinci işlem olarak patateslerimizi güzel bir şekilde soyacak ile beraber soydum. Yıkamasını yaptım. Görmüş olduğunuz gibi rendemin iri gözüyle beraber çiğden haşlamadan bu şekilde üç patatesimi de rendeleyeceğim. İlk önce bu şekilde bir tanesinden bu kadar çıktı. Şimdi ikincisini rendeliyorum. İkinci patatesimizi de rendeledik. Onu da şöyle yanına alalım. Altını boşaltalım. Şimdi sıra geldi üçüncü patatesimi rendelemeye. Üçüncü patatesimizi de rendeledik. Şimdi rendemizin içerisinde kalan tüm kırıntıları temizleyelim. Rendeleme işlemimiz tamam. Ardından patateslerimizi herhangi bir yıkama işlemi yapmadan şöyle yapacağız. Patateslerimizi kenara çekeceğiz. Şöyle avucumuzun içerisine alacağız. Ve patateslerimizin ne yapacağız? Fazla suyunu sıkacağız. Çünkü ne yaptı patateslerimiz? Gördüğünüz gibi sulandı. Şöyle avucumuzun içerisine patatesimizin suyunu sıkacağız. Bu şekilde kabımızın içerisine bırakacağız. Bütün gücümüzle sıkıyoruz. Ve susuz hale getireceğiz. Gördüğünüz gibi patateslerimizin suyunu sıkmış olduk. Şimdi sıra geldi kuru soğanımıza. Kuru soğanımız biraz şöyle kallavi, orta boydan irice. Onu da rendemizin iri gözünden rendeliyorum. Mücverimize lezzet verecek. Rendelediğim soğanları şöyle yine avucumun içerisine alacağım. Aşırı un olmaması için, aşırı sulu olmaması için malzeme böyle suyunu sıkma yöntemini mutlaka uygulayacağız. Şöyle kuru soğanımı da rendelenmiş olarak patatesimin içerisine ekleyeceğim. Ardından üç tane sarımsağım var. Şöyle küçük bir rendem var. Onunla beraber bu üç tane sarımsağımı da rendeleyeyim. Bu şekilde üçünü de rendeleyeceğim. iki adet yumurtam var bütün. Şöyle içerisine yumurtalarını kaçırmadan kıralım.
Ortalığı toplamış olalım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Patates tuzu sevdiği için bir tatlı kaşığı tuz iyi. Fazla düşünenler daha azaltabilirler. Bir çay kaşığı yeterli. Bir çay kaşığı bildiğimiz karabiber. Acı sevenler bir çay kaşığı pul biber. Muskat cevizini bilen ve aromasını sevenler şöyle daha önceden de kullandık. Muskat cevizimiz var. Şöyle minik de bir rendesi var onun kendine özel. Şöyle rendemizle beraber patateslerimizin püremize, her türlü patates ürününe çok güzel bir şekilde yakışıyor. Rendeliyoruz. Yarım çay kaşığı kadar. Bir de şöyle karbonatımız var. Hamur kabartma tozu değil, bildiğimiz karbonat. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karbonat ekleyeceğiz. Ardından ben çok sevdiğim için şöyle maydanozla dereotum var. Bunların yarısı kadar da olabilir. Ama ben şöyle bol bol ikisini birden alıyorum. Avucumun içerisine şöyle bir araya getireceğim. Bunları ayıkladım tane tane köklerinden, yapraklarını, dallarını. Çok böyle sapları olmasın, dalları olmasın dedim. Kıtır kıtır. Şöyle ince tütün kıyımı şeklinde doğrayacağız. Şöyle dikine doğradık. Şöyle bir de enine doğrayalım. Uzunluklarını taneleştirelim. Ardından tüm bu doğramış olduğumuz maydanoz ve dereotunu hamurumuzun, patates mücverimizin içerisine atalım. Şimdi sıra geldi hamurumuzun son aşamasına. Şöyle bir su bardağına un bıraktım. İki tane yumurtam var. Patatesim var, soğanım, sarımsağım, yumurtalarım var. Şöyle bir harmanlayayım. Yumurta bütün patatesime değsin. Sarımsak, baharatlar karışsın. Şimdi bir su bardağı unum var demiştim. Şöyle ilk etapta yarısından fazlasını hemen ekledim. Çünkü rahat rahat bir su bardağını alacağına inanıyorum, düşünüyorum. Şöyle hamurumuzu yapalım. Koyuluğunu ayarlamamız lazım. Şöyle çıkardığı sesten ve içerisindeki su oranından unumuzun tam olarak bir su bardağının kafi geleceğini düşünüyorum. Şöyle bir su bardağı un üç patates için yeterli. Fazlasına gerek yok. Patates zaten tutucu. Kendinin nişastadan kaynaklanan bir özelliği var. Şöyle bu unumu yedireyim patatesime. Patates gözlemem, patates mücverim hazır olsun. Her yerine unumu yediriyorum. Çok da aşırı una boğup taş gibi yapmayalım. Ekmek gibi olmasın. Patatesin o güzel dokusu, lezzeti bize gelsin. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Şimdi teflon tavada bunu ister yağda ister pankek gibi kızartacağız. Evet arkadaşlar. Ocağımızın büyük gözünü açtık hızlı ateşte. Şöyle otuz altı santimlik olabildiğince elimizdeki imkanlar dahilinde geniş tavamızı daha fazla adet çıkarmak adına ocağımızın üzerine bıraktık. Patatesimiz yağı sevse de iki yemek kaşığı yağ Fazlasıyla yeterli olacaktır. Teflon tava olduğu için. Ocağımıza bırakıyoruz. Diğer yağımızı kenara aldım ben. Yağımızın ısınmasını sağlayacağız şimdi. Patates mücverimizi, patates gözlemimizin hamurunu yapmıştık. Etrafı toparlarken bir on dakika geçti. Şöyle elimizdeki kaşığa göre bir yemek kaşığı kadar yağımıza patates köftemizi, patates mücverimizi, patates gözlemimizi şöyle pankek gibi bırakıyoruz. Büyüklüğü tam bir yemek kaşığı kadar olsun. Şöyle yağdan da ara sıra gezdirelim. Şöyle düzeltelim. Altı birden yakmasın diye yağımız ısındıktan sonra küçük gözünü alalım bence. Bir iki etapta kontrol edelim. Birden cazur cuzur yakmayalım. Bu şekilde kontrollü bir şekilde pişmesini sağlayacağız. Yuvarlak olduğu olabildiğince yuvarlak pankekler yapacağız. Şöyle düzelteceğiz. Kalınlığını orantılayacağız. Gördüğünüz gibi şöyle tam bir kaşık bırakıyorum. Yağ bunu kaşıkla da dökebiliriz ama biz ne yapacağız? Şöyle yağımızı da gezdirelim etrafına. Bütün hepsini yağ nüfuz etsin. Isı ortada daha fazla olacak. Kenarlarda daha az olacak. Birinci bunu attık, ikinci bunu attık, üçüncü bunu attık. dört beş şeklinde kontrol edeceğiz. Hamurumuz hazır. Isıya fazla maruz kalmasın, gevşemesin. Şöyle kenarda dursun. Bu arada biz ellerimizi yıkayalım. Sıra geldi ardından nasıl çevireceğimize. Onda şöyle tahta kaşığımız var. İçerisine yağ kaçırmıyoruz. Maşamız var. Bakalım hangisi kolay olacak. Şöyle maşamızla beraber alacağız, tutacağız. Ters çevireceğiz. İkincisi buydu. Onu da şöyle ters çevireceğiz. Üçüncüsü buydu. Biraz toplandıysa onu da böyle çevireceğiz. Gördüğünüz gibi daha toparlanmamış. Yağın altı kısıldığı için. Şöyle yağımızın alt-, altına bakıyoruz. Hemen bir tık daha arttırıyoruz. Gazlıyoruz. Şöyle onu da çevirdim. Eğer patatesimiz yağımızı çektiği az olduğunu düşünüyorsak hemen şöyle yağımızla bir etrafına şöyle gezdirebiliriz. Kontrol bizim elimizde. Patates yağı seviyor biliyorsunuz. Bu şekilde kontrollü bir şekilde pıtır pıtır pişireceğiz. Bir dakika sonra tekrar aynı şekilde daha önce çevirdiklerimizden başlayarak kontrol elimizde olduğu için şöyle çeviriyoruz. Tavamızı çizmeden görmüş olduğunuz gibi bütün yağımızı patateslerimiz emdi. İçlerinin çiğ kalmamasını dikkat edeceğiz. Böyle çevire çevire sık aralıklarla patatesimizin pişmesini sağlayacağız. Patateslerimi şöyle yerini değiştirdim. Görmüş olduğunuz gibi ısıyı önüme aldım. Biraz daha az pişenleri. Böyle bunları karşıma aldım. Böyle nar gibi kızarana kadar devam edeceğiz. Patates mücverlerimiz nar gibi kızarmaya devam ediyor. üç dört dakika oldu. Acele etmiyoruz. Nar gibi kızarsın. Patateslerimiz çiğ kalmasın. Soğanlarımız, sarımsaklarımız çiğ kalmasın. Bize rahatsızlık vermesini istiyoruz. Onun için bu şekilde sabırla yağımızın biraz daha yağ emsin, daha lezzetli olsun diyorsak şöyle dediğim gibi etrafına biraz daha böyle yağ gezdireceğiz abartmadan.
Evet kıymetli arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Şöyle peçeteli bir kağıdımızın içerisine patateslerimizi çıkarıyorum. Çok da aşırı yakmayalım. Şöyle çıkardım. Şöyle kenara aldım. Hemen aynı tavamın içerisinde şöyle ilk başta yapmış olduğumuz gibi iki yemek kaşığı sıvı yağ yeterli. Kalan patateslerimizi de aynı yöntemle pişirmeye devam edeceğiz. Şöyle. Şöyle beş tane de ondan çıktı diyeceğiz. Birini tamamlayacağız. Tekrar tekrar şey yapmayacağız. Eksik taraflarına hamurumuzun ekleyeceğiz. Şöyle yayacağız. Toplamda on dilim çıktı. üç patatesten. Yağımızın ısısı olduğu için ilk etapta bıraktığımız yağda patatesleri şöyle bir ters çevirelim. Eksik kaldığını düşündüğümüz yerlere yağ takviyemizi yapacağız. Hamurumuz o kadar güzel ki görmüş olduğunuz gibi herhangi bir yapışma falan asla söz konusu değil. Teflon tavamız da iyi. Güzel güzel patates gözlemelerimiz, az yağlı patates mücverlerimiz hazır oluyor. Bu şekilde kalan patateslerimizi de arkalı önlü üçer dakika, dörder dakika pişireceğiz. Ben pişirmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, üşenmedik. Bütün patatesimizi görmüş olduğunuz gibi pişirdik. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Güzel bir şekilde hazırladık. Ocağımızın altında kapatalım. Boşuna gazımız gitmesin. Şimdi sunumuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, işten geldik. Karnımız acıktı dedik ve kendimize elimizdeki patatesimizden, soğanımızdan, sarımsağımızdan bir patates mücver, patates gözlemesi yapalım diye düşündük ve görmüş olduğunuz gibi patates gözlememizi meydana getirdik. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, şöyle bir tane tabağımıza bırakmak, ardından şöyle sarımsaklı veya sarımsaksız bir yoğurtla beraber yemek. İçerisinde şöyle bir tane kaşık bıraktığımızda döküp yiyebiliriz. Şöyle görmemiz gerekirse de yapmış olduğumuz patates gözlememiz şu şekilde dilimlediğimizde görmüş olduğunuz gibi tamamen pişmiş vaziyette ve ağzımıza layık bir şekilde ben tadına baktım. Acısı, karabiberi, tuzu tam yerinde olmuş. Siz deneyeceksiniz, sonra notunuzu siz kendiniz vereceksiniz. Dediğim gibi kimse yoğurdum eşki demiyor. Bugün sizlerle beraber patates mücver yaptık. Patates gözlemesi yaptık. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve de çok da beğenirseniz sevdiklerinizle Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir YouTube kanalının varlığından onları haberdar etmeyi unutmuyoruz. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.